Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı muhallebili dondurma tadında çok güzel bir tatlı yapacağız. Önce portakallı sosunu yapıyoruz. Burada iki su bardağı yeni sıkılmış portakal suyumuz var. Yarım su bardağı kadar şekerimiz var. üç yemek kaşığı nişastamız var. Nişastası kullanıyorum. İsterseniz buğday da koyabilirsiniz. Fark etmiyor. Şimdi bunu topaklanmaması için hemen karıştırıyoruz. Evet, önce portakal sosumuzu hazırlıyoruz. Arzu ederseniz siz daha fazla da kullanabilirsiniz. Şekerini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim portakallarım biraz ekşiydi. Toz şekeri yarım bardak koydum. Evet arkadaşlar, koyulaştı. Tamam, şimdi alıyorum. İlk önce şöyle kalıbımıza su döküyorum. Her tarafını ıslatıyorum ki rahat çıksın. Şöyle. Şimdi bunu dökeceğiz. Şimdi bunu kalıbıma döküyorum. Kedi dillerim vardı. Onları şöyle şöyle yerleştiriyorum. Muhallebisini yapacağız. Bir su bardağı kadar toz şekerim var. iki yemek kaşığı nişasta, bir yumurta sarısı var. Önce bir şöyle kuru karıştırayım. Buraya bir litre sütüm var. Soğukken yine karıştıralım ki unla nişasta top top olmasın. Evet, şimdi altını yakabiliriz. Kıvam alana kadar hiç karıştırmayı bırakmadan pişireceğiz. Nişasta ve un olduğu için dibini tutar. Onun için karıştırmamız gerekiyor.
Muhallebi kıvamını almaya başladı. Şimdi koyulaşana kadar, göz göz olana kadar bekleyeceğiz. Ocağımızı kapattıktan sonra da ara ara karıştıracağız, kabuk bağlamasın diye. Ilıyınca içine bir paket iki yüz gramlık krema dökeceğiz. Vanilyasını ilave edeceğiz. Başladı bakın. Göz göz oldu. Tamam. Şimdi ara ara karıştıracağım. Ilınmasını bekleyeceğim. Altını kapatalım ocağımızın. Şimdi bunun içine iki yüz miligramlık kremayı boşaltıyorum. İsterseniz labne peyniri de koyabilirsiniz. Ama ben krema koymayı tercih ettim. Vanilyayı koyuyorum. Evet. Portakal sosumuzun üstüne bunu boşaltacağız. Bir gece buzdolabında bekleteceğiz. Üstünü şöyle düzeltelim. İyice soğuduktan sonra streçleyip buzdolabına kaldıracağım. Şimdi hemen streçlemiyorum. Buhar yapmasın, sulanmasın diye. İyice soğusun. Ondan sonra üstünü streçleyip buzdolabına kaldıracağım. Bir gece bekleyeceğiz. Arkadaşlar, bir gece beklettik. Şimdi çıkaracağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Altı tatlı, üstü mayoş. Harika bir pasta oldu. Muhakkak deneyin. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.